Merhaba balık ve yükselen balıklar, Ekim yorumuna hoş geldiniz. Başlamadan önce çok kısa bir şey söyleyeceğim. Kartların çekim aşaması uzun sürdüğü için video çekmiyordum açıkçası ama gelen bir yorum üzerine acaba böyle eklesem mi diye düşündüm. Hani sizler ne düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi yorumlarda belirtirseniz gerçekten çok sevinirim. Duruma göre belki böyle devam ederim. Bunun dışında tabii yorum ve beğenilerinizle ve abone olarak kanalımı büyütmem için bana destek olursanız çok mutlu olurum. Yeni bir kanal olduğum için çok motive edici oluyor. Evet, başlayalım. Şimdi kartların genel bir enerjisine baktığımda çok net söylediği bir şey var. Hem maddi hem manevi bir rahatlık içerisindesiniz. Hani bir düzeniniz, kendinizce uğraşlarınız var. Hayat bana güzel davranıyor dediğiniz bir süreç bence. Bu tabii ki iyi bir şey ama burada yeterince durdun artık, konfor alanından çık diyor kartlar. Ne biliyorsun hayatın altının üstünden daha iyi olmayacağı sözünü çok anımsatıyor direkt bu açılım bana. Tabii bazılarınız için bu konfor alanına, yani maddi manevi rahatlığa duyduğu özlemden, ihtiyaçtan bahsediyorsak eğer, hayatınızda bir yıkımı, değişimi, dönüşümü başlatmak zorunda olduğunuzu da anlatıyor aslında burası. Muhakeme ve kılıç onlusuyla açıkçası bazılarınız bunu biraz sert deneyimleyebilir. Hayatınızda bir şeyler sonlanabilir. En soft şöyle bir örnek verebilirim. Hani ilk aklıma gelenden gideceğim. Mesela işinizde gayet iyi olabilirsiniz. Hep iyi övgüler almaya da alışmışsınızdır. Ama bu ay birinden sizi şaşırtacak sert bir eleştiri alabilirsiniz gibi. Hani bu bir örnekti tamamen, dediğim gibi en softlaştırılmış haliyle. Ama muhakemeyle burada gerçek anlamda bir mahkemenin bitişini de görebiliriz. Ama bu uzun süredir özellikle sürünen bir şeyse sizi nihayetinde özgürleştirecek gibi de görünüyor. O kadar çok kılıç kartı gelmiş ki yalnız. Hani çok fazla iletişim, böyle derinden etkileyecek, yön değişimi yapmanızı sağlayacak haberler gelebilir gerçekten. Yine en basitinden Message in the Bottle kartını düşünürsek, direkt birilerinden olmasa bile hani yolda yürürken de böyle hani duyduğunuz bir müzikten, sözden, her yerden mesaj aktığı dönemler olur ya, böyle bir ay Ekim sizin için. Dolayısıyla aslında bu sizin doğru yolda olduğunuzu gösteren bir şey. Çünkü evrenden direkt mesajlar akıyor. Ama <laughs> bu kılıç yedilisi benim yine de biraz düşündürüyor.
Yani siz mesajları doğru alıyor olabilirsiniz. Hani bu yoldan git ya da bu senin için doğru değil diyor. Uyarıyordur belki hayat sizi. Her neyse işte siz bunu anlıyorsunuz. Tamam okey deyip kalbinizi onaylıyorsunuz. Ama yine de bu konfor alanından çıkmak o kadar kolay bir şey değil ya. Yapmanız gereken, gitmeniz gereken yola ilk tepkiniz, ilk davranış biçiminiz yine eski alışkanlıklarınız olabilirmiş gibi geldi. Yine kolay yolu seçmeye çalışıyorsunuz da hani evrende dur bu şekilde değil diyor gibi. Kolaydan kastım burada dediğim gibi eski davranış, düşünce biçimi. Yoksa siz sürekli zorlayan, zoru seçen bir karakterseniz burada evren size hayır bir şeyler kolay yoldan da oluyor diyebilir. Biraz uzattım, kusura bakmayın. Şimdi kılıç onlusunun altına Destroyer, yok edici kartı gelmiş zaten. Dolayısıyla son kullanma tarihi geçmiş her şeyi kaldırıp atma zamanı. Bu sondan hiç korkmamak gerekiyor. Çünkü hemen yanında da yeni fırsatlar zaten koşa koşa geliyor. Bu biten şey dediğim gibi bazılarınız için büyük bir şey de olabilir ama bu ay her şey o kadar hızlı ki, yani o kadar şey değişiyor ki acı çekmeye bile fırsatınız olmayabilir. Ama bu iyi bir şey. Yani yastan kaçmak gibi algılamıyorum burayı. Ha tabii siz bu yeniliklere kanalize olmazsanız, hani bunları görmezseniz tam tersi işte o zaman acıyı bastıran, yastan kaçan ve öfkeyle duygularını yansıtan bir kişiye dönüşebilirsiniz. Kuş öldü sen uçuşu hatırla diye bir dize vardı. Firu Ferzah mıydı tam hatırlamıyorum soyadını da. Onu çok anımsattı burası bana. Yani bu kılıç onlusu ve kılıç prensi. Hava elementiyle çalışmak bu ay size iyi gelebilir. Mavi renkler giyinmek, üzerinize mavi bir taş bulundurmak belki ya da kuş belgeselleri izlemek de olabilir. Aşk ve kariyer kartlarına da bakalım. Aşk ve kariyer de çok güzel geldi yalnız. Hani bu bitiş, değişim neyle ilgili çok çözemedim açıkçası. Belki çevrenizden bir etkidir, belki ruhsal, daha derinden bir değişimdir, bilmiyorum. Neyse aşka dönelim. Kupa Kralı ve Yıldızlar çok pozitif bir enerji var. Yani tam bir şifalanma süreci diyebilirim. Yakın geçmişte özellikle 1-2 aydır duygusal gelgitler yaşandıysa bunlar rayına oturuyor ve Yıldızlar kartıyla ilişkide bir yenilenme sürecine girdiğinizi söyleyebilirim. Yani geçmişe çok takılmamak gerekiyor. Buradaki ana mesaj bu.
Bazılarınız için geçmişten birinin gelip ikinci bir şans istemesi de mümkün. Ama ana mesaj dediğim gibi geçmişe takılmamak, hani geçmişten biri gelse de gelmese de su akar yolunu bulur halini yaşamak gerekiyor. Kariyere baktığımda kupa üçlüsü ve imparator çok güzel. Burada bir kutlama görüyoruz. Belki bir ortaklık ve iş büyütme durumu olabilir. Hatta yakın tanıdığınız ya da görür görmez arkadaş sıcaklığını aldığınız biriyle bir düzen kurulabilir. Kadın olma ihtimali daha yüksek geldi bana. İmparatorun elindeki kadın heykeli ilk defa dikkatimi çekti bu destede ve kupa üçlüsünde normalde 3 kadın resmedilir ama bu destede 2 tane resmedilmiş ve hep böyle eksik, böyle garip hissetmiştim. İşte sanki eksik bir parçanız geliyor ve buna biri vesile olabilir. Ya da para eksiktir mesela, finansör bulabilirsiniz gibi. I Ching destemize de bakalım. 16 coşku kartıydı bu. Gördüğünüz gibi şimşekler çakıyor değişimi başlatmak için ve evet, bu kartta bir takım zorluklar, engeller olabileceğini söylüyor. Ya da değişim için belki coşkunun kendisi eksik ama gerçekten ne istediğinizi anlamanız için de böyle oluyor olabilir. Zaten çok aceleci davranmamanız gerektiğini söyleyen bir kılıç yedilisi de gelmişti destede. Önemli bir kişiyle de bağlantı kurulabilir ya da zaten kurulmuştur geçmişte muhakemeyle. Ama hemen ardından kılıç onlusu geldiği için yani önemliyse önemli, ne yapılmalı? Bu size çok da bir şey sağlamıyor olabilir. Hani hiçbir motivasyon vermiyordur. O zaman oraya da arkayı dönebilmek gerekiyor sanırım. Tabii eğer yarardan çok külfete dönmüşse hani bunu söylüyorum. Eril ve dişil kartlarına da bakalım. Bu ay Koç terazi tutulmaları başladığı için ve ilişkilerle çok ilgili olduğu için bu kartları da dahil etmek istedim. Bunu hem kendi eril dişil enerjiniz hem de ilişkinize niyet ederek dinleyebilirsiniz. Eril enerji, sen kendini değiştir, söz veriyorum ben de kendimi değiştireceğim dedi. Bakın burada da ne kadar çok tekrar etti. Yani var olan düzeninizi değiştirme korkusu. Kendimi değiştirmem gerektiğini bilsem de bunda çok başarılı değilim. Çaba göstermem gerektiğini biliyorum. Çoğu zaman kendimde bu gücü bulmuyorum dedi eril enerji. Dişil enerji de kavuşma diyor. Biz birlik yolunda birbirimizi bulduk, aslımıza kavuştuk. Şimdi özümüze dönme yolundayız diyor. Ya, tam bir balık işte.
Dişil enerjiniz eril tarafınızın korkularını anlıyor, şefkatle yaklaşıyor ve inancı da çok yüksek. Zaten 21 ve 42 çarpan sayılar gelmiş. Dişil ben senin geçtiğin yolları biliyorum, anlıyorum noktasında bence. Açıkçası ben dişil tarafın pek değişmesi gerektiğini hissetmiyorum. Evet, sanırım bu ayda söyleyeceklerim bu kadar. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle, sevgiler.